Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Günaydın hepinize. Bugün hep beraber, kuzenlerimle beraber kahvaltıya gidiyoruz. Benimle bugünü beraber geçirmek isteyenleri videoya davet ediyorum. Haydi başlayalım. Şu anda yavaştan yürüyerek gidiyoruz. Sonbaharın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Burada spor alanı var. Ah, dün ehliyet kursuna gittim. Sürüş eğitimi aldım. Ancak akşamını aradılar ki koronadan dolayı iptal edildi. O kadar üzüldüm ki. Şimdi onun <laughs> stresini, üzüntüsünü atmak için kahvaltıya gidiyoruz. Haydi orada görüşürüz. Şu an önümüz boş. Buradan kare kodu okutuyoruz. iPhone'larda sadece kameranın görmesi yeterli oluyor. Burada yemek menüsü var. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, her şey. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bugün hava kış aylarına göre gayet güzel ve açık, çok güzel. Şimdi kahvaltımızı bekleyelim. İçerisi de böyle çok güzel aralıklarla sosyal mesafeye göre dizayn edilmiş bu arada. Hmm, çok güzel bir yer. Burayı severek geliyorum. Burada çok güzel lezzetler oluyor. Burayı tercih etmemin bir diğer sebebi ise hem temiz oluyor hem de fiyat kalite açısından çok güzel, uygun oluyor. O yüzden burayı bol bol tercih ediyorum. Eğer evde bir şey yapamıyorsak <laughs> ya da dışarıdan hemen bir şeyler yememiz gerekiyorsa buralara uğruyoruz. Temiz olduğunu düşündüğümüz için sizlere de tavsiye ederim. Buralara uğrayabilirsiniz. Lezzetleri de çok güzel. Ortaya menemen ve patates istedik. Tabaklarımız, kahvaltı tabağı bu şekilde geliyor. Peynir çeşitleri ama ekstradan peynir tabağı alabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu Elif böreğinden de alabiliyorsunuz.
Ay çok esti ya.
Üzüm salatalık tarzı, reçeller, ezme, bal, yumurta çok güzel.
Çok esti. Yani kapatma şansımız var ya. Bayağı esti. Biz hava aslında şey yaptık ama.
Buradan martılara ekmek atacağız.
Bekliyorlar harbi ya. Sen de atmak ister misin?
Yok.
Şimdi caddenin kenarında yukarı doğru yürüyoruz. Bilenler biliyordur belki bu yolu. Şuraya da çok güzel bir e, duvar grafisi yaptılar. Şişhane yolundayız. Şişhane'ye çıkıyoruz. Buradan Balat'a gitmeyi planlıyoruz. Planımız değişmezse Balat'ta görüşürüz.
Farklı şey var.
Sabah kahvaltı yapmaya dışarı diye çıktık. Kahvaltıdan sonra fikrimizi değiştirip Balat'a gelmeyi planladık ve şu an Balat'tayız. Ay maskem niye bu kadar ters duruyor? <laughs> İlla çıkacak bu arkadaşımız ya. Gel çık gel. <laughs> Ondan sonra burada çok güzel biliyorsunuz ki bina yapılar falan var. E, renkleri, ondan sonra taş oluşları falan. Şimdi çeviriyorum. Böyle surlar, eski yapılar mevcut. Burada da şu ilerisi Fener Rum Lisesi. Emlakçılar bile kendilerine konsept yapmışlar bu arada. <laughs> Çok güzel. Yokuşa bakar mısınız?
İşte böyle bir yer burası da. Böyle konsept kafeler, e, çok fazla var. Buraya da bir tane yapmışlar. Mesela böyle çaylar sallanıyor hazır bir şekilde. Çok fazla da resim çekmelik alanlar mevcut. Buraya gelmediyseniz gelmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün de kahvaltı diye dışarı çıkmıştık ve günümüzü Balat'ta sonlandırdık. Ee, Çikolata Değirmeni diye bir tane kafenin içerisindeyiz. Burası açık alan yeri ve duvarlarda çok güzel böyle resimler var. Aynı şekilde burada da güzel resimler mevcut. Bu yüzden size bu güzel resmin önünde veda etmek istedim. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açtığınızda ne olur? İşte size böyle haber gelir. Görüşürüz.